Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Halil. Bugün yepyeni bir Cille iki bin altmış dokuz videosuyla karşınızdayım. Cille iki bin altmış dokuzda Kayra'yı Harun Can'ın seslendireceğini biliyorsunuzdur. Çünkü bunu yapımcı kendisi açıkladı. Bilmeyenler için gelin yapımcının açıkladığı kesiti sizlere göstereyim.
Bu arada e, resmi olarak söyleyebiliriz. Harun Can Kayra'dır arkadaşlar.
Evet, artık Cille iki bin altmış dokuzda Kayra'yı Harun Can'ın seslendireceğini biliyorsunuz. Peki Cille iki bin yetmiş ve Cille iki bin yetmiş birde Kayra'yı kim seslendirecek? Bunu benim gibi siz de merak etmişsinizdir. Merak ettiğim için bunu Ammar abiye sordum ve bir cevap aldım. Şimdi sizlere cevabı göstereceğim. Ama göstermeden önce lütfen kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Son zamanlarda izlenmeler gerçekten düştü. Etkileşimi tekrardan sağlayabilmek için bunları yaparsanız beni mutlu edersiniz. Gelin sizlere Ammar abimin verdiği cevabı göstereyim. Görüyorsunuz ki abi Kayra'yı iki bin yetmiş ve iki bin yetmiş filmlerinde de mi Harun Can seslendirecek diye sordum. O da o kadar uzun bir cevap verdi ki anla. Neyse, bence daha fazla uzatmanın bir gereği yok. Bu videoda da Cille iki bin altmış dokuz ve Cille iki bin yetmiş filminde de Kayra'yı Harun Can'ın seslendireceğini öğrenmiş olduk. Sizce Kayra'ya Harun Can'ın sesi uyacak mı? Bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.